Geldiysek, yarınlara geldiysek başkan, başbakanımız sayesinde geldik.
Erdoğan'ı nasıl buluyorsun?
Çok iyi buluyorum. Neden iyi buluyorum? Çünkü gerçekten gençlerin özenebileceği bir adam. Her gencin, her e, insanın, her karakterin öyle o şekilde olmasını tercih ederim. Çünkü şimdiki artık her nesil kafalar farklı çalışıyor insanlarda. Herkes daha farklı çalışıyor. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama o adam en azından şurada ben böyle yürüyorsam yine diyorum ki ya yine adam en azından bir şeyler yapıyor. Ama kimse bu zamana hiçbir şey yapmadı.
Gençler geçmişi biliyorlar mı?
Bilmiyorlar.
Ne söylemek istersin mesela? İzliyorlar gençler. dört milyon genç sandığa gidecek.
Doğru karar vermesini isterim. Yaptıkları şeyleri görmesini isterim. Hani oradan buradan değil de hani görsünler şöyle bir etrafına zaten baktıkları zaman şükretmeyi onlar da bileceklerdir illaki. Herkes vakuri doğru bu. Kes yanlış karar vermiş mekro. Bence rın düşünmüş biri hemme jiri kararı rın bitir. Diyarbakırlı el Diyarbakır Diyarbakır'da gurur duymuş ben o. Ez Diyarbakır'ı ama hani rıyımı açık o. Ez van ez Diyarbakır'ı çıra fına may una yaşamış bense fına Allah razı bo. Fına başbakan Cumhurbaşkanımız Allah bo razı bo. Fına razı bo ki may emekli may para gene. Piri may para gene. Genci may fına para gene.